Başarının Formülü bölümünden bir kez daha merhaba. Bugünkü konuğumuz benim için çok çok önemli. Neden önemli? Çünkü Türkiye'nin ithalatına kısıtlama getirip içeride kendi üretimimizi yapıp satabilir haldeyiz artık diye düşünüyorum. Sanica'nın Yönetim Kurulu Başkan Vekili Sayın Ali Fatinoğlu. Efendim hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk efendim.
Sizin başarı öykünüzü biliyorum. 4-5 yıllık bir profesyonel hayatı arkasından abi kardeş omuz omuza verip bu işe soyunacağız dediniz. Bu süreci bize anlatır mısınız? Nasıl geçti, nasıl başladı diye.
Şimdi 20 yılı doldurduk. Yıl 2008, 1998-97'li yıllarda başladığımız serüvende bugün tamamen artık dünyanın en büyük 5.
Maşallah, evet.
küvet tesisi olmayı başardık. Fatinoğlu Holding'in iç bünyesinde 4 ana grupta çalışıyoruz. Birisi banyo grubu. Banyo grubunda akrilik küvet, duşakabin ve gömme rezervuarı üretiyoruz. Bu konuda 48 ülkeye ihracat yapan dünyanın 5. küvet üretim kapasitesi olan bir güce ulaştık.
Gurur duyuyoruz sizinle. Bu konuda gurur duyuyoruz. Hatta ve hatta bakteriler konusunda da bir şeyiniz var.
İkinci,
Antibakteriyel üretiyorsunuz değil mi bunlarda?
tabii akrilik küvetlerin en büyük özelliği mikrop barındırmaması, hijyenik olması, antibakteriyel olması. Çünkü birden fazla kişinin kullandığı bir alan ve özellikle otellerde de kullanılan bir ürün olduğu için bir evvelki kullanımdan mikrobun bir sonraki kullanıcıya ulaşmaması için antibakteriyel olması gerekiyor.
Tabii. Tabii.
Bizim ürün yelpazemizin de özelliği bu. Zaten başarının giden formülünde herhalde en başında bu var.
Evet.
Kaliteli ve hijyenik ürün olması.
Ve farklılığı sunmuş olmanız değil mi?
Evet.
Hem kaliteyi hem farklılığı sunmuş olmanız ne güzel.
Banyo grubumuzun dışında ikinci grubumuz ısı grubu. Isı grubunda da panel radyatör, havlu pan ve alüminyum radyatör üretiyoruz. Isı grubumuzun içinde ikinci ürünümüz de kombi üretiyoruz. Kombide de özelliğimiz %15 doğal gaz tasarrufu, %25 elektrik tasarruflu bir ürün ürettik. Yani evet, ekonominin ve de hem ekonomik giderlerin hem de enerji ihtiyacının çok önemli olduğu bir noktada böyle bir tasarruflu ürün yapmayı başarıyoruz.
Özellikle çağımızda şimdi enerjinin çok sıkı problem olduğu bir dönemdeyiz tabii. Tabii.
Üçüncü grubumuz kalıp teknolojisi grubu. Kendi tüm kalıp performansımızı gerçekleştirdiğimiz gibi yurt içi ve yurt dışında da pek çok tanınan firmaya da kalıp üretimi yapıyor.
Evet ki bu da çok ciddi bir şey.
Dördüncü grubumuzda ısıtma ve soğutma ile ilgili tüm ürün yelpazesinin markaları ve tüm aklımıza gelebilecek her tür malzemenin hepsini içinde barındıran böyle bir yelpaze içinde çalışıyoruz, üretim yapıyoruz.
Çalışıyorsunuz. Peki yola çıkarken böyle dev bir yelpazeye sahip olacağınızı biliyor muydunuz?
Şimdi tabii insanlar olaya bakarken bir hedef koyması lazım. Biraz hayalci olmak lazım. Zaten önce bir şeyi başarabilmek için önce bir kere kendiniz onu bir hayal ediyorsunuz. O hayalin kendi içinizde yaşarken yanlışları ve doğruları, eksikleri görüyorsunuz ve onlara göre bir format oluşturarak doğruyu bulabiliyorsunuz.
Bu hayal kısmını isterseniz bir hayal gibi düşünün, isterseniz masada çalışılan teorik planlama dönemi deyin. Ben bunu planlama diye algılıyorum ama hayal, planlama, teorik bir bütün. O olayı yaşamak. Biz olayı yaşayarak ne yapmamız lazım? Ama bunu derken de dünya pazarını, dünyadaki gelişmeleri de bilmeniz şart. Çünkü dünyadaki pek çok ülke sizin önünüzde, pek çok ülkede gerinizde.
Bu bir arge gerektiriyor değil mi? Çok ciddi bir argeyi gerektiriyor.
Nasıl efendim? Tabii çok ciddi bir arge gerektiriyor ve buraları gezmeniz gerekiyor. Yani sadece kitap okuyarak ya da tahmin ederek değil. Yaşantının içinde olmanız lazım ve o ülkelere gittiğinizde iyi gözlem yapmanız lazım. Türkiye'nin yani daha ekonomik gücü olan ülkelere gittiğinizde onlar nasıl yapıyorlar, nasıl yaşıyorlar? Geri kalan ülkelere gittiğinizde de onlara neleri satabilirim? Yani iki yerde birinden ne alabilirim, bir yere ne satabilirim?
Evet. Farklılıkları görüyorsunuz tabii.
Bunu iyi analiz etmek lazım. Ve iki tarafta birden kabul edilen ürünü yapmak çok önemli.
Doğru.
Biz grup olarak hem Batı'nın en popüler dediğimiz, en güçlü zengin ülkelerinde ürünümüzü kabul ettiriyoruz. Aynı ürünü dönüyoruz. Ekonomik olarak bizden daha geride ya da yaşam standartı bizden daha geride olan ülkelere de veriyoruz. Biz şimdi İngiltere'ye de aynı ürünü satıyoruz. Ekvator Yeni Gine'sinin Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda bizim ürünlerimiz var.
Bakar mısınız ne kadar güzel bir şey. Şimdi bu işi heyecanla anlatıyorsunuz, çok güzel bir şey. Ama bizim burada öğrenmek istediğimiz başka bir şey var.
Buyurun.
Hani bir zor günleriniz oldu.
Tabii.
Yapmayacağım artık, başaramayacağız, olmayacak falan dediğiniz günler oldu. O günler mutlaka olmuştur. Hani hep girişimcilerin içinde vardır böyle sıkıntılar, yaşadığımız şeyler vardır. O günlerde sizi ne motive etti? Ne ayakta tuttu?
Şimdi bu bir kaybetmek diye bir duygu yok. Yani yapamayacağım diye bir duygu da yok. Yani pişman olmak diye de bir duygu yok. Daha fazla çalışmak zorunda olduğun duygusu var. Yani daha fazla enerji harcamam gerekiyor duygusu var. Bizler iş adamı, sanayicinin en önemli şeyi çocuğu gibidir ürünü. Çocuğunu nasıl bir çocuk yetiştiriyorsanız ürününüzü de ona göre yetiştirmeniz önemli. Bizler için şu kadar para kazandık diye muhasebeden bir bilgi gelmesi değil. Şu bölgeye de mal sattık, şu bölgeden şöyle bir sipariş aldık. Bizleri bunlar mutlu eder, bizleri bu motive eder. Bizler için yeni pazarlara açılmak, pazar payınızın yükselmesi, o ülkede bir numaraya ulaşmak bizleri o mutlu eder. Yani bizim sanayicinin motivasyonu, enerjiyi aldığı yer ekonomik bir para kazandım derseniz bu sefer zaten o kazancın refah seviyesi nasıl yaşayacağım dersiniz. Nasıl yaşayacağım dediğiniz zaman fabrikanızdan dışarı çıkarsınız, imalattan dışarı çıkar. Bir yaşam standardınızı keyif, eğlenceye doğru gider. Bizim gibi sanayicilerde o keyif, eğlence gibi bir yaşantı yoktur. Biz üretimle yaşıyoruz.
Doğru.
Gittiğimiz yerde de ürünlere bakıyoruz.
<laughs> Ne kadar çok üretirsek ve ne kadar çok satarsak o kadar daha mutluyuz değil mi?
Mutlu oluyoruz. Evet.
Doğru. Ve Marmara İşletme Üniversitesi'ni yaptık, bitirdikten sonra İstanbul Üniversitesi'nde master yaptınız.
Evet, işletme fakültesinde.
Peşinde de sizin bir ilkiniz var. Enflasyon muhasebesinin İlk tez yazarısınız değil mi?
Evet. Bravo. İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde okulu bitirmek için tez vermeniz gerekiyor. O zamanki hocamız Profesör Doktor Sayın Alparslan Peker, sen dedi muhasebe ve şeyde çok iyisin, firma analizlerinde iyisin. O zaman da bankada kredi yatırım uzmanı olarak işe girmiştim. Bu banka analizlerini de biliyorsun. Bir rakam değerlendirmesinde Türkiye'de enflasyon var. Bu rakamları neye göre değerlendireceğiz? Sene başındaki rakam ayrı, sene sonundaki rakam.
Kimse bunu söylemez hakikaten bize değil mi?
Nakdi, gayri nakdi durum.
Tefeler, tüfeler, diyalar nasıl başlar, nasıl yaparlar? <laughs> Kimse bunu söylemez.
Evet. Yani
Peki nasıl yapabiliriz bunu? Siz nasıl yaptınız? Tabii bütün tezi anlatın demiyorum da en azından çıkış noktası.
şimdi enflasyon muhasebesinin tabii şu anda Türkiye'de enflasyon oranları düştü ama enflasyon hala çok önemli. Çünkü kar marjınızla orantılı, faiz giderleriyle orantılı. Ha bu 70'li seviyede olmuş, ha 150'de, ha 20'de. Sonuçta bir yüzdesel boyuttaki takibi önemli. Enflasyon muhasebesi sene başındaki bir nakit değerlen bir ya da arazinin gayri nakdi bir değerin sene sonuna geldiğinizde nakit değer o gün 100 yazmışsanız sene sonunda da 100. Ama gayri nakdi değer dediğimiz bir arsa 100 yazmışsınız sene sonunda enflasyondan gelmiş 170'e. Burada bir 100'den 70'e çıkan, 170'e ulaşan bir karlılık var esasında.
Bu da sadece Türkiye'de var zaten. <laughs> Başka ülkede yok.
Evet, bu gayri nakdi değerdeki bu yükselme bir enflasyon karı. Ya da bunun 100 lirada 100 liraya devam ettiyse onun da enflasyona göre gelmesi gereken bir rakam vardı. %50 enflasyon varsa 150 olması lazım. 100 ise 50 lira para kaybetti. Demek ki 50 lira enflasyon zararı var. 170 lira olan arsada da 20 lira enflasyon karı var. Bunun bilançoya anlatılması lazım. Tüm bilanço kalemlerinin ama. Stok, demirbaş tabii ki.
Ve hepsinde değişimlere uğratıyor ister istemez tabii.
Bu sistemi eğer bilançoyu buna göre yenilemezseniz, sadece rakamlar üzerinden analiz ederseniz şirketin durumunu, gerçeğini yakalayamazsınız. Pozitif gördüğünüz bir şirket belki negatif, negatif gördüğünüz bir şirket belki pozitif.
Amortismanlar düşmez.
Sadece nakdi, şirketin yapısındaki nakdi ve gayri nakdi yapının nasıl kullanıldığı çok önemli. Nasıl, nereye ne kadar yatırıma çevrilmiş, ne kadar nakitte kalınmış. Bu müessesenin başarı performansı. O yüzden enflasyon muhasebesi bilmek lazım.
Doğru. Girişimcilere buradan söylüyoruz değil mi? Enflasyon muhasebesini çok iyi bilmeniz lazım ama inanın bu kadar karmaşasını bilmeniz gerekmiyor başlangıçta.
Evet.
Tabii başlangıçta gerekmiyor.
Evet.
Şimdi biz biliyoruz ki Ali Bey bir sürü ödül aldı. Hem şirket olarak ödül aldınız, hem kişisel olarak ödül aldınız. Bir sürü başarılarınız var. Bunların içinde hepsini hani bahsedersek herhalde bütün bir gün kapatmamız gerekecek stüdyoyu.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hangileri sizin için çok böyle elzemdi, duygusaldı?
Şimdi topluma tabii bilinen, ön planda bilinen, şimdi yardımla ve dernekler bazında aldıkları değer ödülleri hepsinden özür dileyim, onları dile getirmeyeyim ama yılın başarılı iş adamı boyutunda 2002 yılında bir ekonomi dergisinin yılın en başarılı genç girişimcisi ödülünü aldım.
Tabii ki hepsi çok çok önemli de.
2003 yılında Dünya Gazetesi'nin Türkiye bazında organize ettiği Dünya En Başarılı İş Adamları yarışmasının şeyinde İstanbul ve Türkiye şeyinde yenilikçilik ödülünü aldım.
O çok güzel bir şey tabii.
İstanbul birinciliğini ve yenilikçilik ödülünü aldım.
Yani bu şu anlama göre Türkiye ikinciliği gibi bir anlama geliyor, öyle diyeyim.
Ne güzel bir şey değil mi? Yola çıktınız abi kardeş.
Evet.
Şöyle bu aşamalardan geçtiniz. Ödüller o kadar çok ki artık sadece birkaç tanesini konuşabilir haldeyiz. Bunun yanı sıra
Abime sanayi ödülü aldı abim. Sayın Bakanımızın elinden, Kürşat Tüzmen elinden aldı. Yani bu tip var.
ödüllerimiz çok diyorsunuz. Ben biliyorum koca bir oda, koca bir oda dolusu ödülümüz var.
Var. Var. Var.
Peki hobilerimiz var. Gazetelerde yazıyoruz ekonomilerden değil mi?
Evet.
Ekonomi
Pazar günlerinde eğer Türkiye'deysem, zamanım varsa ekonomiyle ilgili köşe yazısı yazmak hoşuma gidiyor.
sayfalarındayız. İki gazetede yazıyoruz diye biliyorum ben.
İki değişik gazetede yazıyorum. Birinde Emlak Eki'nde, bir diğerinin ekonomi sayfasında denk getirerek yazı yazmaya çalışıyorum. Ve burada yazdığımız olaylarda da ülkemizde hep insanlara tahmini olarak gelecekte ne olacağını ama sektörel bazda, yani bizim inşaat sektörünün başına neler gelecek ya da inşaat sektörü nerelere gelecek, ne yapılması lazım? Bu konuları bugün ya da 6 ay evvel neler yaşandıysa ben bunların hepsini minimum 6 ay, bir sene evvel hepsini yazdım.
Biz programdan sonra şöyle bir köşede oturalım o zaman. Bir saat ben bunları öğreneyim.
Estağfurullah.
Şimdi Ali Bey'in başka hobileri de var. Ben onları da biliyorum. Şimdi bunlar sizin Türkiye için yaptıklarınız, topluma katma değerleriniz, kendi şirketinize katma değerleriniz. Bunlar çok güzel şeyler. Bunun haricinde Ali Bey, Ali Fatinoğlu olarak kendi için ne yapıyor hobilerinde?
Şimdi hobi boyutunda bir de hem İstanbul Ticaret Odası hem İstanbul Sanayi Odası'nda bir de meslek temsilciliklerim var.
Bunlar hobi değil ama bunlar yine STK'larda hizmetler.
Evet.
Hobileriniz peki ben söyleyeyim o zaman. Tiyatro diye biliyorum ben.
Ha, doğru.
<laughs> Evet, tiyatro diye biliyorum.
<laughs>
O sizi dinlendiriyor değil mi? Bu bütün bu karmaşadan, bu koşturmacalardan öte daha böyle sakin.
Tabii. Sanat özellikle tiyatro benim aşkım diyebilirim. Yani o kadar çok seviyorum.
O kadar çok seviyorsunuz ki şurada 2 dakikada unuttuk tabii aşkları.
Tiyatro oyunculuğu tabii.
Hep öyle olur zaten.
Evet.
<laughs> Tiyatroda neler yapıyorsunuz?
Pek dile getirmem de ondan.
Amatörce mi yoksa böyle profesyonelce mi?
Şimdi ben 1980 yılında o zaman Ali Poyrazoğlu Konabay Tiyatrosu birlikteydiler. O tiyatro oyunculuğu olarak o güne kadar sadece konservatuardan oyuncu yetişiyordu. Burası bir özel tiyatrolarda konservatuar dışından daha hızlı, seri bir şekilde oyuncu yetiştirelim diye bir gazete ilanı vermişlerdi. Ben de o müracaat ettim. Ali Poyrazoğlu 3-5 hafta geçmeden beni hatta bütün grubun başkanı yaptılar. Böyle bir iki arkadaşla beraber. Bu 2 yıl tiyatro oyunculuğu eğitimi aldım. Yani üniversite döneminde boş zamanımızda orada devam ettik. En sonunda da sahneye çıkma boyutu geldi. Sahneye çıkmaya çok az bir süre kala tercih yapmam zorundaydım. Çünkü oyunculuğum çok iyiydi. Ama ben oyuncu olup olup istemediğimi bir analiz etmem gerekiyordu. O zaman Ali Bey bütün bir öğrenci kadrosunun içinde bir konuşma yapmıştı. O konuşmayı hiçbir zaman unutmam. Demişti ki hayatta ya en iyisi ol ya en kötüsü ol. Sakın ortası olmayın. Ortası olursanız devam edersiniz. Bir yere varamazsınız. İyisi olursanız zirvesiniz, kötüsü olursanız bırakır gidersiniz.
Oyuncu olacaksanız da en iyisi olun.
Bu bizim bugün de gençlere mesajımız oldu, olsun mu? Ya en iyisi olun ya en kötüsü olun diye.
Evet. Ama ortası olmayın.
<laughs> Ortası olmayın diye böyle bir mesajımız olsun.
Evet.
Geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Bu kadar dop dolu bir insanı bu kadar kısa sürede tanımak mümkün değil tabii ki.
Ben teşekkür ederim.
Ama dileriz gelecekteki programlarımızda sizi tekrardan aramızda görelim. Tekrar bize teşrif edin ve keyif alalım sohbetten.
Sağ olun.
Hepinize sağlıklı bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.